Burası bizim ilk temel yeri zaten. Şöyle döndüreceğim burayı. Bilal abi 5, 4 tane de şurada var. Bir de buradan başladık zaten bak. Yani 5 binada burada. Son etapta burası zaten. 628 milyona alınmış olan bu işte toplamda 267 tane dairemiz olacak. Yer teslimi yarın itibariyle başlıyor. İşin toplam süresi ise 400 gün. 2025 yılının sonuna doğru da biz bunu teslim etmeyi planlıyoruz. Teslim süremiz resmi olarak bu şekilde. Fakat biz 400 günü baz almıyoruz. Biz tabii kısmetse bunu size daha erken teslim etme niyetimiz var. Toplamda 14 tane bloğumuz olacak. Bu 14 tane bloktan 10 tanesi bir farklı tip, bir tip. Geri kalan 4 tanesi de ayrı bir tip. Yani burada iki farklı tip olacak toplamda. 2+1 ve 3+1 şeklinde daire sayılarımız var. 2+1 olarak toplamda size 145 daire yapacağız. 3+1 olarak da 120 daire yaparak sizlere bunları kısmetse teslim edeceğiz. Konutlarımız tabii araziyi belki bilenler vardır. Bizim arazimiz 124 dönüm bir araziye oturuyor. Bu arazide de eğimler çok farklı olduğu için başlangıç ve bitiş noktasında toplamda 65 metre kot farkımız var. Kademe kademe gideceğiz. Ayrıca tabii arazinin çok yukarıda olmasından kaynaklı 300 tonluk bir su depomuz da projemizde dahil.